Loop'umuza dedektörlerimizi, cihazlarımızı tanıttıktan sonra yapacağımız ikinci işlem ise dedektörlerimizi veya tüm cihazlarımızı bölgelere atamak olacaktır. Sırasıyla Enter, Ayar, Şifre, Enter'a basın. Menülerden alta doğru gidiyoruz. Bölgeler. Birinci bölge, Enter'a bastık. Alta doğru indik. Cihazlar. Eklemek. Eklemeye bastık. Sırasıyla Enter'a basıyoruz. Cihaz yok ibaresi çıkana kadar. Cihaz yok. Şu anda birinci bölgeye yedi adet cihazımız otomatik olarak eklendi. Escape'e bastık. Escape'e bastık. Bölgelerde tekrardan alta indiğimiz zaman panel çıkış denilen bir parametre var. Panel çıkış, siren çıkışları ve panelin N O ve N C'den oluşan kontak çıkışlarını kontrol edebileceğimiz bir menü. Panel çıkışa bastık. Çıkış W T gecikmesiz. Enter'a bastık. Off olan iki tane çıkış ve iki tane röle çıkışını on yapmamız gerekli. Bunlar siren çıkışlarını kontrol edebilmemiz amaçlı. on yaptım. Alta indim. on yaptım. on yaptım. Şu anda röle çıkışlarımız ve siren çıkışlarımız da aktif vaziyete gelmiş durumda. Panel üzerinden ayarlayabileceğimiz farklı bir noktamız bulunmamakta.